Türkiye'de herkes çok olumsuz ya. Bir şey anlatıyorsun. Uzun uzun sana onun nasıl olmayacağını anlatıyor. Diyorum ki ya kafamda şöyle bir ikinci iş projesi var. <laughs> Diyor ki ne gereği var ikinci işe? Ondan sonra diyorum ki ya işte ikinci iş ama ikinci iş diye geçme bak şöyle bir şey. O tutmaz diyor. Ya diyorum bak şöyle de var. Ya öyle batırırsın sen onu diyor. Kesin batar o iş diyor. Bak batması için şunlar şunlar sayıyor bana 10 tane neden sayıyor. Neden o işe girmemeliyim? Neden o iş batacak? Geliyorsun New York'a burada. Anlatıyorsun diyorsun ki ya şöyle bir şey var. Adam diyor ki süper fikir. Heyecanlanıyor falan. Gözlerinde böyle ateşler çakıyor. Diyorsun ki ya şöyle bir dur. Aa ben de girerim falan diyor. Ben de sana şuradan yardım ederim. Aslında şurada bakabilirsin. Dur şurada benim network'ümde şu var. Onunla tanıştırayım. Yok şununla yapayım, bununla yapayım. Gerçekten bu ruh halindeki farklılığı en iyi göstergelerinden bir tanesi. Bir bakın etrafınıza. Bir şey anlatın. Şöyle hevesle teşvik eden kaç kişi var? Herkes o işin nasıl olamayacağını anlatıyor Türkiye'de. O iş öyle olmaz, o iş böyle olmaz.